Merhaba arkadaşlar, bugün çok beklediğiniz o çark günü geldi çattım. Ve başlayayım arkadaşlar ya, bir ay olmuş benim o çekiliş yapıyorum demem. Çok fazla zaman geçmiş. Ve döndürdüm. İyi şanslar. Bakalım kim çıkar. Bu arada söylemeyi unuttum. En son çıkan şey. Onları vereceğim. Birinci, ikinci, üçüncü var bir de. Aa, abi hatırlıyor musunuz şeyde videomuzda Sıla ile görüştüğümüz. Döndürelim bakalım. Çıktı neyse. Döndürelim. Bakalım kim çıkacağız. Şanslı kişi kim? Ya. Bir dakika, bir dakika. Ya Hazal çıktı, kuzenim. 3 kişi kalınca birinci, ikinci, üçüncü olacak. Ya Deniz. Gidecek sanırım. Ben Deniz mi? Deniz. Deniz. Bir, iki, kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Defne YouTube çıktı. Haber Defne YouTube. Döndürelim. Kim çıktı? Ya. Miray çıktı. Kaldı bir kişi. Nasıl İlayda? Bunda part 1, part 3'teydi sanırım. Part 3'te kattık bunu da. Döndürelim. Bakalım kaç kişi kaldı şu an? 6 kişi kaldı. Ya İS çıktı. Başkanını biliyorum ama de kaç kişi kaldık? 5. 5 kişi kaldık. 2 kişi daha giderse. Harun İsa. Harun İsa gitti. Onu da çekilişte kattık. Bakalım ki kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 4. 4 kişi kaldı. Son birinciye gidecek. Dördüncü olacak o.
Hayır. Hayır. Lütfen hayır. Bir dakika. Okuldan arkadaşım ikisi de. De. Arkadaşım da. Ya ayıcık istiyorum. Gitti. Okuldan arkadaşım. Ama dördüncü oldu. Yine de iyi yerledi. Yapalım. Üç kişi kaldık. Bir dakika. Çok kapışmalı gidecek şimdi. Üç kişi kaldık. Bir, iki, üç. İyi şanslar. Bakalım üçüncü kim olacak? Üçüncüye ne veriyorduk? He, üçüncüye. Üçüncü adını unuttum şey. Tavuk gibi bir şeydi. Aa! Ya. Onda şey adını kodunu yazacak yoruma. Onu da şeyimiz var. Çünkü yorumlardan bulduk bunu. O yüzden ben bunu şey yapacağız. Üçüncü o korku. Ha, korku ördek. Ha. Ay, Ecem ve Meyve X'de. İnşallah Meyve kazanır. Yok aslında Ecem de kazanır. Ama bana fark edin. Aman işte boş verin. Döndürdüm. Acaba kim kazanacak? Çok kapışmalı. Şu an hemen video abone olup like atın arkadaşlar hemen. <gasps> Alkış. Mevoş. Sınıftan arkadaşım kaldı çekilişe. İkinci olduğunda blok mu veriyorduk? Bahçe cücesi mi veriyorduk? Evet, onlar birisini veriyorduk. Yoruma yazsın. Ben bu yorum alt buraya yazarım. Meva kazandı bu çekilişimizi. Arkadaşlar burada ama ikinci çekiliş yaptığımda şey olacak. Öyle part falan olmayacak çünkü artık yorumların şey kanalıma sadece bu normal şeydi. Neden abone olsun? Kanalıma abone olanları sadece katacağım. Görüşmek üzere. Mevoş XD kazandı.